Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz kardiyoloji uzmanı doktor öğretim üyesi Serdar Yılmazer. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Cemile Hanım.
Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Nuri Bey.
Nasılsınız hocam?
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun.
Sizi tekrar görmek çok güzel.
Çok teşekkür ederim Cemile Hanım.
Hocam hemen sormak istiyorum. Kalp damar tıkanıklığı ve anjiyo nedir?
Daha önceki programlarımızda anlattığımız gibi kalp damar hastalıkları çağımızın vebası ve hipertansiyon gibi kalp damar tıkanıklığı da, yani damar sertliği süreci de gene çağımızın en önemli vebalarından, en önemli hastalıklarından bir tanesi. Kalp damar sertliği damarlarımızın elastikiyetinin kaybolmasıdır. Yani damarlarımız esasında çok elastik yapılardır. Yani insan vücudu çok mucizevi bir yapı ve damarlar, benim uzmanlık alanım damarlar, çok mucizevi yapılardır. Böyle baktığınız zaman kıvrılır, kanı iletir, gerektiğinde kanı akışını arttırır. Yaşa bağlı olarak ve diğer etmenlere bağlı olarak damar sertliğinin ortaya çıkması ve bu damarlarda tıkanmanın ortaya çıkmasına biz damar sertliği, tıbbi terimiyle ateroskleroz diyoruz. Anjiyo da bunun teşhis yöntemidir. Damar sertliğindeki süreç yavaş ilerler. Gençlik çağlarından itibaren, 20'li yaşlardan itibaren başladığını biliyoruz. Yani yapılan çalışmalarda ilk damar sertliğinin ilk bulgularının 20'li yaşlardan itibaren ortaya çıktığı ama özellikle 40 yaşından itibaren arttığını görüyoruz. Anjiyo bu işin en temel teşhis, en altın standart teşhis yöntemidir.
Kalp damar tıkanıklığı nasıl bir hastalıktır hocam?
Kalp damar tıkanıklığı çok önemli bir hastalık bizim branşımızda ve tüm hekimlerimizin, yani tüm sağlık uygulamalarında en önemli hastalıklardan bir tanesidir. Özellikle atar damar sistemini tutar. Atar damarlarda elastikiyetin kaybolmasına, o damarın gerginliğinin bozulmasında, damar duvarının yapısının bozulmasıyla ortaya çıkan bir hastalıktır. Gittikçe damarın iç bölümü gittikçe daralır, daralır, daralır ve kanın geçmesini engellemeye başlar. Damar sertliğinin temel mekanizması budur. Damar sertliğinde birçok etmen rol oynar ama en önemli etmenler gene her zaman söylediğimiz gibi obezite, yüksek tansiyon, sigara, diyabet ve kolesterol yüksekliği en ana risk faktörlerimizdir.
Peki hocam kalp damar tıkanıklığı için bir risk grubu var mıdır?
En önemli risk grubumuz dediğimiz gibi diyabetik hastalarımız. Diyabet bizim için çok önemli bir risk grubudur. Diyabetik hastaların mutlaka kalp damar sağlıkları açısından düzenli kontrolde olmaları gerekir. Onun dışında Daha önceki programımızda anlattığımız gibi yüksek tansiyonu olan hastalarımız önemli bir risk grubudur. Ailesinde, bu nokta çok önemli, ailesinde erken yaşta kalp damar tıkanıklığına bağlı kalp krizi veya ani ölüm olan kişiler risk grubundadır. Özellikle birinci derece akrabada, yani anne, baba, kardeş, çocuk, bunlar da erkeklerde 55 yaş altında, kadınlarda da 65 yaş altında ani bir ölüm veya kalp damar tıkanıklığı süreci ortaya çıktıysa biz bu sağlıklı kişileri kalp damar hastalıkları açısından yüksek risk grubu olarak görüyoruz.
Hocam herkes tarafından bilinen bir tedavi yöntemi var. Yani biz 3 kişiden ikisini çağırsak, sorsak biliyorlar. Anjiyo diye bir şey. Hatta bununla övünenler işte ben anjiyo 2 kere oldum, 3 kere oldum, 4 kere oldu diyenler var. Bu anjiyo nasıl bir uygulama, nasıl yapılır, tedavileri rolü ne? Bize biraz açıklayabilir misiniz?
Çok teşekkür ederim Nuri Bey. Şimdi esasında anjiyo hastalarımız veya izleyenlerimiz biraz bu konuda bir yanlış anlaşma var. Anjiyo bir teşhis yöntemidir. Tedavi yöntemi değildir. Anjiyo kalbi besleyen koroner damarların veya beyni besleyen şah damarlarının veya bacağı besleyen damarların neresinde nasıl bir tıkanıklık var, bunun için ne yapabiliriz sorularını cevaplayan bir teşhis yöntemidir. Yani biz hastalarımıza anjiyo yaptığımız zaman damarı açmıyoruz. Bu gerçekten bir yanlış anlaşma ve bu fırsatta da bunu tekrar üstüne özellikle durmak istiyorum. Anjiyo damarı açmaz. Daha hangi damarda ne kadar darlık var ve bu darlıklar için ne yapılabilir sorularını cevaplandırır. Şimdi anjiyo yapabilmemizin temel mantığı, anjiyo için damar sistemine bir yerden girmemiz lazım. Ki hedeflediğimiz damara ulaşalım, oraya boya maddesi verip filmini çekelim. Bunun için bizim için en uygun iki yer vardır. Bir tanesi kasıktaki atar damarımız, diğeri de bilekteki atar damarımızdır. Biz şu anda kendi merkezimizde de olmak üzere birçok Türkiye'deki merkezde artık bilek atar damarı kullanılıyoruz. Bu bölgeyi lokal anesteziyle, yani ufacık bir iğneyle uyuşturuyoruz. Uyuşturduktan sonra buradaki damara bir ufacık iğneyle girerek bir kılavuz tel vasıtasıyla bu damarı takip ederek kalbi besleyen koroner damarlara veya beyni besleyen şah damarlarının ağzına kadar tükenmez kalemin içindeki incecik borucuğa benzeyen kateterlerimizle gelip boya maddesi veriyoruz. Ve boya maddesini verirken de filmlerini çekiyoruz. Anjiyonun temel yapılma mantığı budur. Dediğim gibi Bilek atar damarını kullanabiliriz, kasık atar damarını kullanabiliriz. İkisi de yöntem olarak bize verdiği sonuç olarak aynıdır. Kasık atar damarının hastalarımız açısından meşakkati biraz daha fazla. Kasık atar damarından anjiyo yaptığımız zaman hastamız 6 saat yatakta kum torbası yatmak zorunda kalıyor. Bilekten yaptığımız zaman buraya yaptığımız özel bir bandajla hastamız anjiyo sonrası rahat bir şekilde kendi ihtiyaçlarını giderebiliyor. Dinlenme odasında rahat bir şekilde vaktini geçirebiliyor. Aradaki tek fark hastamızın konforunun, rahatının daha iyi olmasıdır.
Evet. Şimdi anjiyonun bir tedavi yöntemi olmadığını, bir teşhis yöntemi olduğunu konuştuk. Peki balon ve stent işlemi nedir? O zaman bu tedavi kapsamında herhalde.
Hastalarımız ve izleyenlerimiz hep bunu karıştırıyorlar. Anjiyo gibi yapıyoruz balon ve stent işlemini. Anjiyo gibi gene kasıktan veya bilekten girerek gene o ufacık tükenmez kalemin içi kadar borucuğumuzla kalbi besleyen koroner damarın ağzına kadar geliyoruz. Ondan sonra anjiyo makinesinin altında saç kılından daha ince bir kılavuz telimizle bu tıkanmış damarın içinden geçiyoruz. Darlığın içinden. Darlığın içinden geçtikten sonra ufacık bir balon düşünün. Bu balonla bu darlığı genişletiyoruz. Ondan sonra bu darlığı genişlettikten sonra tükenmez kalemin yayını düşünün. O yayın üstünde, kendi üstünde katlı olduğunu düşünün. O yayı buraya kadar getiriyoruz. O yayla kastettiğim esasında stent. Getirdikten sonra o yayı, stenti dar olan yerde açıyoruz ve damarı tam açık hale getiriyoruz.
Hocam muhtemelen vardır stentlerle ilgili de. Bu stentlerin kaç tipi var? Herkes aynı stent mi uygulanıyor?
Evet, bu da çok gelen sorularımızdan bir tanesi. Hastalarımızın arasında çeşitli tanımlamalar var. Müsaade ederseniz o tanımlamaları biraz anlatayım. İyi stent takıldı, kötü stent takıldı, yağlı stent takıldı, ilaç, ithal, yerli gibi birçok tanımlamalar var.
Evet.
Esasında bunu biraz bilimsel zemine oturtalım. Stent demir, titanyum alaşımından oluşan bir yapı. Sonuç olarak bunu damarın içine yerleştirdiğimiz zaman bunun içinde dokuyla birlikte tekrar tıkanma olabiliyor. Bunu önlemek için 2000'li yıllarda, yani bundan 20-25 sene önce bir teknoloji geliştirildi. Stentin içini ilaçla kaplayalım. Ve bu ilaçla kapladığımız zaman stentin içindeki doku gelişimini önlüyor. Esasında kastedilen bütün o ithal, yerli, yağlı, ondan sonra özel stentte kastedilen ilaç kaplı stenttir. Şu anda biz ve Türkiye'deki birçok sağlık merkezi, kardiyoloji kliniği ilaç kaplı stent kullanıyor.
İlaç kapsız stent özellikle koroner damarlarda artık neredeyse hiç kullanmıyoruz. Yani şey yok. Stent bizim ve bütün çoğu merkezinde kullandığı stentler genel olarak dünya kalitesinde olan stentlerdir. Sanılanın aksine Avrupa'da veya Amerika Birleşik Devletleri'nde veya Batı'da çok kaliteli merkezlerde üretilmiş stentlerdir. Kalitesiz stent Türkiye'de kullanımı sanılanın aksine çok azdır.
Peki hocam bu koroner damarları açmak için balon ve stentten bahsettik. Bunlardan harici olarak başka yöntemler var mıdır?
Ana tedavi yöntemimiz tabii ki balon ve stent işlemi. Ama bazen toplumumuzun ve hastalarımızın yaşı da artık ilerlediği için damarlarda bu daralmayla birlikte, bu damar sertliğiyle birlikte kireçlenme de çok artıyor. Kireçlenme bizim balon ve stent yapmamızı zorlaştırıyor. Veya o damarı ya tek başına balon stent işlemiyle açmamızı imkansız hale getiriyor. O zaman daha değişik yöntemler kullanabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi ses dalgalarıyla kireçlenmeleri kırma, arkasından stenti yerleştirme. Belki duymuşsunuzdur, bu böbrek taşlarını kıran sistemler var. Yıllardır biliniyor.
Evet. Dışarıdan.
Dışarıdan ESWL dediğimiz ESWL sistemini son 10 yıl içinde kardiyoloji sistemlerine de entegre ettik.
Evet.
Böylece o büyük makine yerine aynen çok böyle mikro makine seviyesinde ESWL, yani şok dalgaları, ses dalgalarıyla damardaki kireçlenmeyi çok rahat bir şekilde kırabiliyoruz. Kırdıktan sonra da stentimizi çok daha rahat geçirebiliyoruz. Bir yöntem bu. Diğer yöntem de gene bu çok kireçli damarlarda rotablatör dediğimiz, bunu bir hızar gibi düşünebilirsiniz. Böyle dakikada 120 bin devir yapan çok mikro seviyede bir hızar düşünün. 1 milimetre genişliğinde. Onunla o bütün kireçlenmeleri tabiri caizse tıraşlıyoruz. Ondan sonra stentimizi yerleştiriyoruz. Tabii ki bu yöntemler yalnızca koroner damarlarda değil, bacak damarlarında veya şah damarlarında da kullanabildiğimiz yöntemler.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel, dolu dolu bir program oldu.
Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Cemile Hanım, Nuri Bey.
Ayağınıza sağlık. 8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz kardiyoloji uzmanı doktor öğretim üyesi Serdar Yılmazer'di. Kendisiyle kalp damar tıkanıklığı ve anjiyo hakkında çok güzel bir sohbet ettik. Kendisine çok teşekkür ederiz. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.